Merhaba arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda WhatsApp'a gelen resimler ve videoların hem fotoğraflarda, galeride hem de WhatsApp'ta görünmesinin önüne geçeceğiz. Yalnızca gelen fotoğraf ve videolar WhatsApp'ta kalsın diyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Gelin çözümünü beraber yapalım şimdi. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Yapmamız gereken şey WhatsApp'a giriyoruz. WhatsApp'a girdikten sonra sağ üst köşede 3 tane nokta var. Bu 3 noktaya dokunuyoruz. Hemen altına pencereler açıldı. Burada ayarlar var. Ayarlar yazısına dokunuyoruz. Tekrar bir pencere açılıyor. Burada yukarıya doğru kaydırıp bakın burada sohbetler var. Sohbetlere dokunuyoruz. Tekrar yeni bir pencere açılıyor ve burada medya görünürlüğü yazıyor arkadaşlar. Hemen altında da küçük yazıyla yeni indirilen medyaları cihazınızın galerisinde gösterir diyor. Yani bu tik açık olduğu zaman WhatsApp'a gelen resim ve videolar hem galeride hem albümünüzde görünür. Yani tamamen görüntü karmaşasına yol açar. Benim görüşüm. Bundan kurtulmak için bu tiki bu şekilde kapatıyoruz. Arkadaşlar bunu kapattıktan sonra bu andan itibaren WhatsApp'a gelen video ve resimler tamamen WhatsApp mesajlarınızda görünür. Galeride, fotoğraflarda, albümlerde kesinlikle bundan sonra görünmeyecek. Yalnız bundan önce gelenler orada görünmeye devam edecek. Onları da ister taşırsınız, ister silersiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, biz bu görünürlüğü kapattık. WhatsApp'a gelen resimler, videolar galeride görünmüyor. Oldu ki ilerleyen zamanlarda artık görünsün istiyorsunuz. Tekrar görünmesi için ne yapacağız? Yine WhatsApp'a giriyoruz. Sağ üstten 3 noktayı tıklıyoruz. Ayarlara dokunuyoruz. Açılan yerde yine sohbetlere giriyoruz. Sonrasında bakın yine medya görünürlüğü daha önceden kapatmıştık. Bu tik yine kapalı. Bunu tekrar eski haline getiriyoruz. Yani yeşil yanmasını sağlıyoruz. Bundan sonrasında şu andan itibaren bunu açtıktan sonra WhatsApp'a gelen resim ve videolar hem galeride hem de WhatsApp mesajlarınızda görünmeye devam edecek. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız yorum yapıp beğenilerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.